Yetinmeye dair. Verdiğiyle yetinmeyen insan, Allah'a gerçek anlamda inanmış sayılmaz. Ey hırsla dünyayı gezen! İnsanı zenginleştiren kanaattir. Ey kararsız, yiyecek peşinde durmaksızın koşan! Sakin ol. Yuvarlanan taşta ot bitmez. Bedeninin semirmesine izin verme. Onu çok beslersen ölümünü hızlandırırsın. Akıllı insan erdem kazanmaya, akılsız semirmeye çalışır. Hayvanlar sadece yeme içmeyi düşünür. Bu yola akılsızlar katılır. İnsan olmak isteyen önce nefis köpeğini susturmalıdır. Bir köşeye çekilip hakikati öğrenmeye çalışana ne mutlu. Hakkın gizemini keşfetmiş olanlar artık yalan ve sahteye eğilim duymazlar. Karanlığı ışıktan ayırt edemeyen için şeytanın yüzüyle cennet kadınlarının yüzü birdir. Yolundaki çukuru fark edemeyince düştün. Kanadına hırs taşı bağlanmış bir doğan yavrusu göklere yükselebilir mi? Benliğin tutkularından arınmış doğan, Sidretül Münteha'ya kadar kanat çırpabilir. Az yiyen insan arınmaya ve melek gibi saflaşmaya başlar. Arslan meleğe benzeyebilir mi? Yerden göğe uçmak mümkün değildir. Önce iyi ahlaklı ol. Sonra melek huylu olmayı düşün. Camışa binmiş ve bir köprüye gelmişsin. Dikkat et. Dizginini kurtarırsa kendini de seni de yok eder. Yemeği az ye. Sofradan doymadan kalk. Gıda, soluk ve zikir için yer olmalı içinde. Soluk alamayan bir hırs tulumuna zikir sığar mı? Beden semirtenler dolu mideyle hikmete ulaşılamayacağını bilmezler. Çok yiyen aptallaşır. Göz ve mide hiçbir zaman doymaz. Bu büklümlü ve dolaşır bağırsağın boş kalması yeğdir. Doymak bilmeyen mide cehenneme benzer. O kadar çok yaratık atıldığı halde daha yok mu diye bağıracaktır cehennem.
İsa aleyhisselam zayıflıktan ölürken sen merkebi beslemekle meşgulsün. Ey soysuz kişi! Dinini dünyaya değişme. İsa aleyhisselamın İncil'iyle eşeğine arpa alma. Yırtıcı hayvanların yiyecek hırsıyla kapana yakalandıklarını görmüyor musun? Kaplan yeme arzusuyla fareleşir ve kapana tutulur. Fare gibi olma. Önce peyniri yer, kapana düşer, ardından iğnesini, tahtasını yer. Onu toprak doyurur. Sufi elinde kalan bir altını harcadı. Güzelce karnını doyurdu. Bir dostu, altını ne yaptın diye sorunca, kendime ziyafet çektim dedi. Fakat aldanmışım. Altın gitti, karnım hala aç. Yine istiyor diye ekledi. Yiyecek ele geç geçince yemesi tatlı olur. Akıllı kişi uykuyla onu denetler. Kemende çekip sürükler. Söz meydanı görmeyince konuşma. Top sahası olmayınca topunu gizle. Yüreğini arındırmaya çalış. Mideyle uğraşma. Onu ancak toprak doyurur. Bulduğuyla yetinmek. Bir defasında bir hacı fil dişi tarak armağan etmişti. Sonradan bana gücendiğini ve köpek dediğini duydum. Bunu işitince tarağı geri verdim ve kemiğini al, bir daha bana köpek deme diye haber gönderdim. Kendi sirkesiyle yetinen helvacının aşağılamasına uğramaz. Ey nefis! Azla yetin. Sultanla dilenciyi ancak kanaat edersen eşit görebilirsin.
Neden bir şey istemek için sultanın eşiğine yüz sürüyorsun? Aç gözlülüğü bir yana bırak. Kendinin sultanı ol. Boğaz düşkünüysen bir tabla yapar, onun bunun kapısını kıble edinirsin. Nefsine kapılırsan köy köy dolaşır, dilenirsin. Bulduğuyla yetinmek insanı yüceltir. Aç gözlünün boynu hep bükük olur. Hırs eli. Adamın biri sabahın erken saatinde Harzemşah'ın huzuruna çıktı. Saygıyla yere kapandı, yüzünü toprağa sürdü. Kalktı, tekrar eğildi. Yine yere kapandı. Çocuğu babasının yaptıklarını duyunca, "Bir şey sorabilir miyim babacığım?" dedi. Adam, "Sor," dedi. Bunun üzerine çocuk, "Sen kıble Hicaz'dadır diyordun, neden padişaha yönelerek namaz kıldın?" Arkadaş, nefsine kul olma. Her an başka bir kıbleye yönelir o. Açgözlülük başa beladır. Bir arpa tanesi uğruna etek dolusu inci harcatır insana. Gürül gürül çağlayan ırmaktan kanarak içmektense, kar suyu uğruna yüz suyu döktürür. Benliğin aşağılık arzularından vazgeçmeyen kapı kapı dolaşır. Beylik yenini uzatmak yarar sağlamaz. Önemli olan hırs elini kısaltmaktır. Çok yiyen çok uyur. Gönül insanlarından biri sıtmaya yakalanmıştı. İlacı şekerdir bunun, dedi bir dostu. Filan kişi de var, ondan biraz iste. Adam, ölüm acısı onun ekşi suratının verdiği sıkıntıdan iyidir, diye cevapladı. Aklı başında olan, kendini beğenmişlikle dolu kimsenin elinden şeker yemez. Çünkü onun eli şeker, yüzü sirke yapar.
Nefsin isteklerini izleme. Beden semirdikçe ruh güçsüzleşir. İnsanı aşağılık durumlara nefsi düşürür. Nefsin istediği her şeyi yiyecek olursan, zaman seni birçok istediğinden geri bırakır. Mide tandırını durmaksızın yakmak, yokluk gününde bela getirir. Obur kişi mide yükünü bulamayınca gam yükünü taşımaya mecbur kalır. Bollukta midesini küçültenin darlıkta yüzü solmaz. Midesine kul olan çoğu zaman utanılası hallere düşer. Çok yiyen öküze acınmaz. Çok yiyen çok uyur. Öküz gibi semiren, eşek gibi insanların mihnetine uğrar. Çekirge karnı, karınca bacağı. Basra'dan bir hikaye getirdim size. Yaş hurmadan tatlı. Bir keresinde doğruluk hırkasını giymiş birkaç arkadaş Basra'da bir hurmalığa gittik. Aramızda midesi ambar gibi geniş, aç gözlü biri vardı. Onu hep aşağılardık. Hurmaları görünce iştahla saldırdı. Ağacın en ince dalına kadar tırmandı. Gözü dönmüş bir halde tırmanırken dal kırıldı, sert toprağa çakılarak öldü. Hurmalığın sahibi çıka geldi. "Kim öldürdü bu zavallıyı?" diye bağırıp çağırmaya başladı. "Dur," dedim, "bağırma." Midesine çok düşkündü. Meyveleri görünce dayanamadı. Ağaca çıktı. Bağırsağı geniş olanın yüreği dar olur. Arzularının önüne geçemezler. Her zaman talih yaver gitmez. Hurmanın bir kısmını yiyip bir kısmını alıkoymak nasip olmaz. Kimi zaman da yiyerek ölüm vardır işin ucunda. Mide ayak bağıdır. Karnına kul olan Allah'a kullukta geri kalır. Midesi küçücük bir karınca, mideden ibaret olan çekirgeyi bacağından çekip götürür. Acı şeker.
Adamın biri kamış şekeri satardı. Bir tabla üzerinde sokak sokak, mahalle mahalle gezip dolaşırdı. Şehrin kenar mahallesinde gönül eri birine rastladı. Ona şeker ikram etti. Adam almak istemeyince alın dedi. Parası önemli değil. Elinize geçince ödersiniz. Gönül eri bir cevap verdi ki göz üzerine yazılmaya değer. Kim bilir, parası için sabırlı davranmayabilirim. Fakat ben şeker kamışına sabredebilirim. Ardından acı bir para isteği olan şekerde tatlılık arama. Yer öpme halısı. Yüreği ışıltılı birine Huten Sultanı ipekten bir giysi armağan etmişti. Adam sevindi. Gönlü güller gibi açıldı. Giyindi ve sultana teşekkür ederek "Huten Şahı'nın elbisesi ne kadar güzel" dedi. Fakat en güzel hırka kendisininkidir insana. Minnet çekmek istemiyorsan toprakta uyu. Bir halı parçası için yer öpme.